Ve veda zamanı. Ya e, valla stüdyonun içinde çok keyifli muhabbet çevirdik. E, biraz yaz tatili konuştuk. Biraz ülkeyi kurtardık. Ama laf öyle ya da böyle işte bütün bunları yapmak için efendime söyleyeyim böyle çok çalışmak lazım vesaire buralara geldi. Biz ne yazık ki çok fazla anı yaşamayı bilen insanlar değiliz. Gerçekten anı yaşamayı sevmeyiz de. Hep böyle bir planımız vardır gelecekle ilgili. Şimdi ben e, burada çalışacağım, sonra emekli olacağım. Emekli olduktan sonra bir sahil kasabasına yerleşeceğim. Böyle beyaz yakalı hayalleri vardır insanların. Ya da işte ne bileyim bir ev alacağım, bir araba alacağım, oraya tatile gideceğim. E, elli beş yaşına gelince bunu yapacağım falan. Böyle planlar yapılır. Oysa ki abi hayat sonraları hiç sevmez. Vallahi sevmez. O yüzden de o elbiseyi sonra değil şimdi giy. Şimdi giy. Hani o misafir için aldığın tabağı misafir gelince değil ya bu akşam kullan ya. Onu sonra değil şimdi ara. Sevdiğini söylemek için bir şeylerin gelişmesini bekleme. Sev, seviyorsan git söyle. Hayat çünkü sonraya kalmıyor. Hayat ertelemiyor. Hayat dediğimiz şey aslında işte beni dinlediğiniz an. Bu, bu. Yani geçmiş, yaşandı, bitti. Gelecekten hiçbirimiz emin değiliz. Net kesin bilgi yayabiliriz. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yarın e, olacakları görüp göremeyeceğimizi bilmiyoruz. Hayat bu an. Şimdi yaşadığımız an. Ve inanın hayat sonraları hiç sevmiyor. Sadece şimdiyi seviyor. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.